Motoron'dan herkese merhaba. Bu videomuzda sizler için MotoGP'de iki bin on sekiz sezonunda yaşanan en önemli on bir olayı derledik. İlk olarak sezonun galibiyetiyle başlıyoruz. Sezonun galibiyeti Marc Marquez'e gidiyor olarak düşünebilirsiniz. dokuz tane galibiyeti var Marc Marquez'in fakat öyle değil. Sezonun en önemli galibiyeti Lorenzo'ya ait. Tabii ki bize göre. Lorenzo'nun ne Mugello'daki ne de Katalunya'daki galibiyeti bu. Galibiyet hayır, Avusturya'daki galibiyeti. Lorenzo'nun Avusturya'da almış olduğu galibiyetin birkaç noktası çok önemli. Bunlardan ilki, yıllar sonra, belki iki buçuk sezon sonra ilk defa Marc Marquez'i ikili kapışma esnasında onu geçerek yarış boyunca kapıştılar. Yarışı izlediyseniz eğer hatırlarsınız. En sonunda onu mağlup ederek yarışı kazanması. Bu galibiyetteki ikinci önemli husus ise Jorge Lorenzo cumartesi günü Marc Marquez'in Avusturya pistinin birinci, üçüncü ve dokuzuncu virajındaki davranışlarını çok iyi inceliyor ve yarış boyunca Marquez'in ataklarına birinci, üçüncü ve dokuzuncu virajda Marquez'in yaptığı bütün ataklara cevap veriyor. Onu orada defalarca geçiyor ve yarışın son turunda dokuzuncu virajda Marquez'i inanılmaz bir şekilde şu an izliyorsunuz dışarıdan geçerek kimsenin anlam veremediği bir şekilde yarışı önde tamamlıyor. E, tabii bu yarışı önde tamamlama kısmında da önemli bir husus var. Bunun sonucunda Lorenzo Marc Marquez'den önce damalı bayrağı görüyor ve sadece sıfır nokta yüz yetmiş saniye farkla bu galibiyeti alıyor Lorenzo. Bu da sezonun en yakın üçüncü galibiyeti olarak iki bin on sekiz kayıtlarına geçiyor. iki numarada sezonun geri dönüşü var. Çok fazla uzağa gitmeye gerek yok. Hemen Valencia'ya dönelim, Kasım ayına. Cumartesi gününe dönelim. Marquez qualifying ikide yani sıralama seansında hemen ikinci turunda daha, daha on dakika varken bitime düşüyor, yerde kalıyor ve omzunu çıkarıyor, sol omzunu. Buraya kadar her şey normal görünüyor olabilir. Sıradan bir kaza, ne var bunda diyebilirsiniz. Fakat burada önemli nokta Marquez'in geri dönüşü. Marquez yardımcısının skuterına atlıyor, garaja dönüyor. Doktorlar hemen omzunu geri takıyor ve altı dakika sonra, yani kazasından altı dakika sonra bitime dört dakika kala, seansın bitimine dört dakika kala garaja geri geliyor. Tekrar motosikletine biniyor ve piste çıkıyor. Marc Marquez attığı turla neredeyse pole pozisyonunu kazanıyordu. Sadece pole pozisyonunu kazanan isim Vinales'in sıfır nokta yüz otuz saniye gerisinde yer alarak Valencia'ya beşinci sırada başladı. İşin ilginç kısmı ise Marquez omzunu çıkardıktan altı dakika sonra tekrar piste dönüyor ve neredeyse pole pozisyonunu kazanıyordu. Normal bir insanın omzu çıksa eğer belki bir hafta boyunca omzunun üzerine bile yatamaz. Fakat Marquez altı dakika sonra neredeyse pole pozisyonunu kazanıyordu. üç numaraya geçelim. üç numarada bir olay yok. Bir durum var. Rossi'nin sezonu. Rossi'nin bu listede yer alması için herhangi bir şey yapmış olmasına gerek yok ki zaten bu sezon iki bin on sekiz sezonunda çok da fazla bir şey yapmadı. Belki suçu biraz onda arayabiliriz, biraz da Yamaha'da aramamız gerekiyor ki şimdi söyleyeceğimiz sayılar da durumu ortaya koyacak. Rossi ilk kez Yamaha'da bir sezonu galibiyetsiz tamamladı. iki bin on bir ve iki bin on iki sezonları hariç, yani Ducati'deki sezonları hariç Rossi MotoGP'ye geldiğinden beri her sezon en az bir yarış kazanıyordu. Bu sezon Yamaha'nın ona yaşattığı sorunlar yüzünden bir galibiyet elde edemedi ve puan ortalamasında, yani on dokuz yarışta, aslında on sekiz yarış, Britanya Grand Prix'si yağmur yüzünden ertelenmişti. on sekiz yarışta on nokta kırk iki puanla Sadece Ducati sezonlarını geride bırakabildi ve Yamaha'daki, tabii ki Honda'daki en kötü sezonunu yaşadı. dört numaraya geçelim. Sezonun yarışı. Bazı yabancı gazetecilere göre Grand Prix tarihinin en heyecanlı, en güzel yarışı. Assen iki bin on sekiz. Assen'in istatistikleri çok enteresan. Hemen ilk istatistikle başlayalım. Assen'de Marquez kazandı. on beşinci sırada Pedrosa vardı ve aralarında sadece on beş saniye fark vardı. İşin ilginç noktası ise bu iki ismin takım arkadaşı olması ve aşağı yukarı aynı makinelerle yarışması. Buradan da şunu anlayabiliyoruz. Aşağı yukarı aynı makinelerde bile yarışsam biri bir yarıştan yirmi beş puan alırken diğeri sadece bir puan alabiliyor. Assen'i en iyi yarış yapan istatistiklerden bir diğeri. Marquez ile ikinci sıradaki isim arasında iki nokta iki saniye farkla bitti yarış. Fakat bu fark sadece iki turda yapıldı. Yani Marquez bütün yarış boyunca neredeyse ilk grupla savaşıyordu ve sadece son iki turda iki nokta iki saniye fark yapıp yarışı kazanabildi. Assen'i sezonun yarışı yapan bir başka istatistik vereceğim şimdi size. Assen'de yaklaşık yüz yetmiş beş geçiş gerçekleştirildi. Yani bu ne demek? Yaklaşık yirmi saniyede bir dakikada dört geçiş yapıldı demek aşağı yukarı. Tabi bu yüz yetmiş beş geçiş yapılırken yarışın lideri de toplam yedi kere değişti. Yarışa yedi farklı isim liderlik etti. Rossi, Dovizioso, Lorenzo, Marquez, hatta Rins ve yeri geldiğinde Crutchlow bile yarışa liderlik etti. Çok enteresan geçişler de oldu. Yani Lorenzo bir virajda onuncu sıradan gelip liderin hemen arkasına ikinci sıraya yerleşti. Bu gibi aksiyonların bol olduğu inanılmaz bir yarıştı Assen. Öte yandan büyük bir kaza da atlatıldı. Rossi önünde vites kaçıran Lorenzo'ya arkadan yaklaşık iki yüz kilometre ile çarptı. Buna rağmen ikisi de hasarsız atlattı olayı. Sadece Ducati'nin Lorenzo'nun kuyruğunda biraz çatlak olmuştu. Rossi demişken Rossi'nin en sevdiği nokta Assen'in son şikanı biliyorsunuzdur. Assen'in son şikanı ünlü. Orada atak her zaman yapılır. Fakat Rossi bunu biraz abarttı Assen'de ve belki de yarış boyunca on veya on beş kere geçiş yaptı. Bunların onunu Assen'in son virajında, son şikanında gerçekleştirdi Rossi. Sezonun Grand Prix hafta sonu diyelim buna. Buriram. Buriram'da ilk defa gerçekleştirildi MotoGP ve yaklaşık üç günde toplam iki yüz bin seyirci çekmeyi başardı Buriram. İlk defa gerçekleştiriliyor olmasına rağmen MotoGP yetkilileri Güneydoğu Asya'daki bu MotoGP hayranlığına daha fazla kayıtsız kalamadı ve bir yarışta Tayland'a Buriram'ı ekledi. Buriram'ı özel kılan noktalardan biri ise e, pistinin e, uzun düzlüklere ve sert fren noktalarına sahip olması. E, bu yarışı Marquez kazandı. Dovizioso'nun son turda yaptığı, son virajda yaptığı ata karşılığı çok iyi verdi Marquez. Yarışı kazanmayı başardı. E, maalesef iyi haberler olduğu kadar kötü haberler de var. Sezonun en kötü Grand Prix'si diyelim Silverstone. Yani Britanya Grand Prix'si. Britanya Grand Prix'sinde yarış gerçekleştirilemedi. Tüm hafta sonu yoğun yağış vardı. Şöyle açıklayalım durumu. Pistin zemini, e, pistin durumu, asfaltı yağış sırasında oluşan e, su birikintilerini tahliye edecek durumda değildi. Halbuki Silverstone zemini yeni yapılmıştı. Fakat yeterli drenaj sağlanmayınca asfalt zemininde sular Asfalt zeminde kaldı ve Tito Rabat büyük bir kaza geçirdi. Yaklaşık iki yüz yetmiş kilometre hızla motosikletin üzerinden uçtu ve maalesef sağ bacağını üç yerinden kırdı. E, bu da sezonu kapatmasına sebep oldu. Öte yandan pazar günü yarış erken saatlere çekildi. Fakat akşam neredeyse altıya kadar yaklaşık, e, altı yedi saatlik bir bekleyişten sonra defalarca Loris Capirossi, e, MotoGP'nin güvenlik şefi, B M W aracına binerek pisti turladı. Fakat, e, bir çözüm bulamadılar. Yarış iptal oldu. Bu yüzden de MotoGP'de aslında on dokuz yarış gerçekleştirilmesi gerekirken iki bin on sekiz sezonunda on sekiz yarış gerçekleştirildi. yedi numarayla devam edelim. Sezonun kurtuluşu diyebiliriz buna. Sezonun sonlarına doğru Phillip Island'ın düzlüğünde ilk viraja sağa doğru girilirken Johann Zarco çizgisine oturmaya çalışan Marc Marquez'e arka taraftan çarptı ve saatte üç yüz kilometre ile giderken, e, gerçekleşti bu kaza. İkisi de çok ama çok şanslılardı. Birincisi Marc Marquez motosikletin üzerinde kalabildi ve kendini kurtarabildi. İkincisi Zarco kaza yaptıktan sonra motosikletin üzerinden fırladı ve motosiklet neyse ki, e, pistin içine doğru değil dışına doğru, ki aynı şekilde Zarco da Iannone'nin önüne değil, e, dışarı doğru, pistin dışına doğru, e, kayınca büyük bir faciadan kurtulundu. Belki de ikinci Simoncelli vakasından kurtulundu. Bu kaza sonucu Zarco hemen yarışa veda ederken, e, Marquez'in de motosikletinin, e, depo kısmından kuyruk kısmına kadar ki olan arka bölümü kırıldı ve Marquez de Phillip Island'ı, e, tamamlayamadı. Belki de sezonun en önemli noktalarından biri, sezonun bana göre kırılma noktası Arjantin yarış haftası. Henüz daha sezonun ikinci yarış haftasında Arjantin'de inanılmaz bir kaos oldu. Arjantin'e gelinirken yağmur haberleri verildi ve cumartesi günü ilk enteresan nokta şuydu. Jack Miller ıslak zeminde kuru zemin lastikleriyle, yani slick lastiklerle pole pozisyonunu elde etti. Pazar günü warm-up'tan sonra, yani formasyon turundan sonra Jack Miller hariç herkes içeri girdi ve ıslak zemin lastikleri yerine kuru zemin lastikleri takıldı. Tabii Jack Miller'ın ünlü bir burada pozu var, fotoğrafı var. Şu an onu muhtemelen sağ tarafında görüyorsunuz. Arkaya baktı ve ellerini açtı. Benim suçum ne diye. Normal kurallar gereği bütün bu sürücülerin, e, gridden başlaması gerekiyordu. Fakat orada yirmi üç kişi birden lastik değiştirince yarış hakemleri çok hızlı bir karar aldı ve start finish düzlüğünün en arkasındaki sıradan başlayarak, e, pite girenleri tekrar sıraladı e, yarış hakemleri. Buraya kadar her şey, e, normaldi. Tabii ne kadar normal görünebiliyorsa, çünkü Miller ve diğer yirmi üç ismin arasında büyük bir boşluk vardı. Büyük bir avantajı vardı Miller'ın. Miller'ın hakkı yenmedi. Diğerlerinin de griddeki yaşanacak kaosu, o her an bir kaza olabilirdi. Çünkü yirmi üç sürücüyü pitten kaldırmak çok büyük bir kaosa sebep olabilirdi. Tam kaos bitti derken, yarış başlıyor derken bambaşka bir olay daha yaşandı. Marquez, e, motosikletini stop ettirdi ve tekrar çalıştırmaya çalıştı ki bunu da başardı. Fakat bunu yaparken yarış direksiyonunun tam aksine yöne geldiği için, yani tüm sürücülerin aksine yönüne geldiği için bir ceza alması söz konusuydu. Pit yolundan başlaması gerekiyordu. Fakat o an, e, ona ceza vermediler. Motosikletini çalıştırdı, motosikletin üzerine bindi, start verildi ve birkaç tur sonra pitten geçme cezası verildi. Yarışın daha henüz ilk turu bitmeden Pedrosa'yı Zarco Aslında bir yarış kazası olarak nitelendirebiliriz bunu. Pistin biraz ıslak ve kirli kısmına e, iteleyince maalesef Pedrosa bir high side yaşadı ve bileğini kırdı. Kaos bununla bitmiyor. Marquez pitten geçince yirminci sıralarda yarışa döndü ve yardıra yardıra arkadan gelmeye başladı. İlk olarak Aleix Espargaro'yu neredeyse biçiyordu ve ona bir ceza verildi bu hareketinden dolayı. Tekrar üç sıra birden geri attı Marquez'i bu cezada. Yarışın son turlarına gelirken Marc Marquez şu an sağ tarafta izliyorsunuz. Rossi'ye çok geriden gelerek çok sert bir atak yaptı ve temas etti Rossi'ye. Rossi de önce pistin dışına açıldı. Motosikleti toparlayamayınca çimlere doğru gidip yarış dışı kaldı. Bunun sonunda yaşanan olaylar Marquez'e on beş veya yirmi saniye gibi bir ceza verildi yanlış hatırlamıyorsam. Daha sonra Marquez Rossi'nin garajına gidip özür dilemeye çalıştı. Rossi'nin yardımcısı Uccio ona izin vermedi. Bu garajdan içeri giremezsin dedi ve büyük bir kaos hafta sonu yaşandı Arjantin'de. Tabii daha sonraki hafta sonunda Amerika'da Rossi ile Marquez açıklamalarını yaptı. Yarış komisyonlarını onları bir araya getirip durumu tatlıya bağladılar ama Rossi ilerleyen zamanlarda Marquez'in el uzatmalarına karşılık vermedi basın toplantılarında. Sezonun kaosundan sonra sezonun mühendisine geçelim. Tabii ki Gigi Dall'Igna. Honda'da Nakamoto, Yamaha'da Furuzawa'nın yanında e, Ducati'nin de Gigi Dall'Igna'sı var. iki bin on beş sezonundan beri. iki bin on beş sezonu ve daha öncesinde padokta artık şakalara maruz kalan bir motosikletti. E, Ducati'nin Desmosedici'si. Fakat iki bin on beş sezonundan bu noktaya gelinene kadar mükemmel bir gelişim sergilediler. İlk yarışlarını iki bin on altıda kazandılar. iki bin on yedide şampiyonluk mücadelesi verdiler. E, son yarışta Valencia'da ve iki bin on sekiz sezonunda da hem Dovizioso hem de Lorenzo yarış kazanmayı başardı. Tabii bunda en büyük katkı Ducati baş mühendis ve takım şefi Gigi Dall'Igna'nın. Burada bir anekdot belirtelim. Dall'Igna ve Lorenzo, Lorenzo'nun kariyerinin başındaki Aprilia günlerinden, küçük sınıflardaki yüz yirmi beş cc ve iki yüz elli C C'deki Aprilia zamanlarından tanışıyorlardı. Oradaki ekip şefiyle birlikte şampiyonluklar yaşamıştı. Bu şampiyonluklara bir tanesinde neden Ducati'de eklemeyelim diye Lorenzo'nun Ducati'ye olan transferinde çok büyük katkı sahibiydi Gigi Dall'Igna. Sezonun en önemli olaylarının onuncusu ise sezonun tartışması. Özellikle MotoGP'de sezonun ikinci yarısından sonrasına damgasını vuran tartışma bisiklet tartışması. E, MotoGP yarışları iyice bisiklet yarışlarına döndü deniyordu bu tartışmada. Biraz daha açmak gerekirse ön gruptaki isimler ilk altı veya yedi isim birlikte hızlanıp birlikte yavaşlıyorlardı. Bunda en büyük etki Michelin'in yumuşak hamurlu lastikleriydi. E, iki bin on sekiz sezonunda MotoGP'de sürücüler en çok yumuşak hamurlu lastikleri tercih ettiler. E, önde ve arkada. Fakat yumuşak hamurlu lastikler otuz turluk bir yarışın, örnek veriyorum, yirminci yirmi ikinci turlar arasında bitmeye başlıyordu. Sürücüler de tempoyu buna göre ayarlıyorlardı. Yarışın başında gazı açıp yarışın ortalarında yavaşlayıp son beş tur kala tekrar ilk grup gazı açıyorlardı ve bu da biraz bisiklet yarışlarını andırmaya başlamıştı. Ee, özellikle yabancı basında bu Michelin lastikleri nereye gidiyor, MotoGP yarışları nereye gidiyor tartışmasını yol açmıştı. Bu tartışmanın en güzel noktası ise e, birinci ve ikinci arasındaki ortalama fark iki bin on sekiz sezonu boyunca iki nokta bir saniyeydi sadece ve bu da bize yarış boyunca heyecanlı dakikalar yaşatıyordu ilk grup adına. Son olarak sezonun kazası. Sezonun kazası e, sezonun ilk Avrupa yarışı olan Jerez'de bitime beş altı tur kala Pedrosa'nın Ve iki Ducati'nin Dovizioso ve Lorenzo'nun karıştığı menfur bir kaza gerçekleşti. Şu an yanımda izliyorsunuz. altıncı virajda Jerez'de Dovizioso'nun atağına biraz daha sert fren yaparak içeride kalmaya çalışarak cevap verirken Lorenzo iç taraftan gelen Pedrosa'yı hiç kontrol etmedi. Pedrosa da Lorenzo'nun en azından herhalde kontrol edebileceğini düşünerek hızlı bir şekilde daldı. Yani aynı çizgiden devam ediyordu yarışına ve Lorenzo önce Pedrosa'ya çarptı. Oradan sektikten sonra da Dovizioso'ya çarparak iki ismi de yarış dışı bıraktı. Neyse ki bu olayda hiçbir yaralanan olmadı. Sadece bu üç isim yarışa veda etti. E, bu kazada suçlu aramak gibi bir durum yok. üç isim de Lorenzo hariç bunu bir yarış kazası olarak değerlendirdi. Lorenzo her zamanki karakterinde biraz Pedrosa'ya biraz da Dovizioso'ya kızdı. Tabii ki bize göre sezonun en önemli olayı belki de sezonun son haftası yaşanan Can Öncü'nün Valencia galibiyeti. Can iki bin on sekizde Red Bull Rookies Cup şampiyonu oldu ve Can'a özel bir kural çıkarıldı. Red Bull Rookies Cup şampiyonu yaşı ne olursa olsun bir sonraki sezon Moto üçte yarışabilir kuralı getirildi ve bu kuraldan sonra Can K T M Ajo takımıyla e, Moto üçte iki bin on dokuz sezonunda yarışacak. E, sözleşmeler imzalandı. Can Moto üçteki sezonun son yarışı olan Valencia yarışına özel izinle davet edildi. Aslında bu galibiyetin gelişi biraz antrenmanlardan belliydi. Yağmurlu ve ıslak zeminde yapılan antrenmanlarda ilk beşte yer aldı Can. Cumartesi günü yapılan sıralama seansında da ilk beşte başlamayı başardı Can. Yarışa başladıktan sonra ilk grupla turlamaya başladı. Önündeki birkaç isim geçtikten sonra liderin düşmesiyle on beş tur kala liderliği ele geçirdi ve damalı bayrağa kadar lider götürdü yarışı. Yarışı kazanmayı başardı Can. Bu galibiyet beraberinde rekorları da getirdi. Grand Prix tarihlerinin en genç galibi unvanı Scott Redding'den Can Öncü'ye geçti ve aynı zamanda Grand Prix kazanan ilk Türk olarak tarihe geçti Can ve çıktığı ilk yarışı kazanan doksan bir yılından bu yana ilk isim olarak da kayıtlara geçti Can Öncü. Can Öncü'ye tebriklerimizi buradan tekrar iletelim ve önümüzdeki sezon ikiziyle birlikte, Deniz Öncü ile birlikte ona e, Moto üçte başarılar dileriz. Hemen şunu belirtelim. Deniz Öncü de Temmuz ayına kadar, yani doğum gününe kadar Moto üç S E V Gençler Şampiyonası'nda yarışacak. Temmuz ayından sonra ikizi Can'ın yanına katılarak Moto üçte e, mücadelelerini sürdürecekler. Bu videomuzda sizler için MotoGP iki bin on sekiz sezonunda yaşanan en önemli olayları derledik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. MotoGP ile ilgili olan içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız bize yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.